Merhabalar. Şu anda bu video eğer izlenmeye başlamışsa gerçekleşmiş olan bir olay vardır. Ondan sonra yüklendiği için olayın öncesinde size olayın nasıl olduğunu, neden olduğunu açıklamak için bu videoyu yüklemek istedim. Öncesinde ben söylemek istedim. Evet, adımı söyledim, Halit Şahin. Aslen Trabzonluyum. Trabzonsporluyum. Elhamdülillah Müslümanım. Hani saçımız uzun, sakalımız var diye farklı yerlere de çekenler oluyor. Olacaktır da zaten. Şu anda bugün gerçekleşmiş olan olay sonucunu bilmeden, tamamen doğaçlama, herhangi bir plan olmadan, sadece amacı belli olan bir olay. Ben gideceğim Trabzon'a, Trabzonspor'a ait olan bir şeyi alıp geleceğim. Nasip olursa. Yalnız bunu alıp geleceğim derken, şimdi burada araya girecekler olacak. Şov için yaptı, şov yaptı diyenler de olacak. Şunu özellikle söylüyorum. Ölüm tehlikesi mevcut. Güvenlik güçleri orada bir olay gerçekleşiyor. Müdahalede bulunabilir, öldürebilirler. Hatta öldürmediklerini farz edelim veya öyle bir olay olmadığını farz edelim. Orada içerideki taraftarlar linç etme girişiminde bulunacaklar ki doğaldır. Bizimle müzeye gelseler ben de aynısını yaparım diye düşünebiliyorum. Ama işte bilmeden veya farklı bakış açılarından dolayı keşke insanlar bunu bilse de ondan sonra diyeceğini dese. Evet, ölmeyi göze alabiliyorsunuz. Evet, linç edilmeyi göze alabiliyorsunuz. Evet, oradan kupayı çıkarıp Trabzon'a getirmeyi de göze alabiliyorsunuz. Şovsa adı şov olsun. Öyle bilinecek veya öyle denilecekse problem değil. Siz de adaletsizlik olan bir yerde siz de kendi şovunuzu yapabilirsiniz.